Güzel surat. Sevdirmeden yemiyor. Kuzum ye bak, mamanı ye önce. Hadi. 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 Yağmur yağıyor, belli olmuyor. Hadi. Gel. Tamam, yemeğini ye, gel. Gel. Yemeklerinizi yiyin. Boncuk. Afiyet olsun. Ne diyorsun? Çok mu acıktın? Ha? Daha demin yedin. Ha? İşin gücün. Yemek yerken konuşma. Konuşma. Yemeğini ye. Arkadaşınla beraber yemeğinizi yiyin. Afiyet olsun güzel surat. Boncuk. Boncuk. Bakma etrafa, yemeğini ye. Akşamları böyle geliyoruz. En son akşam yemeklerini de yiyorlar burada. Böylece karınları doymuş oluyor. Sonra da büyük ihtimalle bu tarafa doğru yatmaya gidecekler. Bugün biraz ıslandılar. Yağmur çok yağdı. Havada kapanıyor gibi görünüyor. Her an yağmur yağabilir. Yemeklerinizi hızlıca yiyin çocuklar.